Değerli arkadaşlarım, siyaset elbette devam ediyor ama biz bugünü değil, geçmişi değil, geleceği konuşmak istiyoruz. Burada Malatyalı kardeşlerimizin bulunduğu bir ortamdayız. E, deprem bölgesindeyiz. Depremzedeler e, siyaset kurumundan gelecekte bizim için ne yapacaksınız onu soruyorlar. Ankara'da insanlar Cumhur İttifakı'nın içinde yer alabilirler. Kendi tercihleridir. E, biz Millet İttifakı olarak her tercihe saygı duyarız. Ayrıca burada Cumhur İttifakının liderleri olarak buradayız ama e, iki büyük e, Millet İttifakının e, e, liderleri olarak buradayız ama aynı zamanda e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'mız, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlarımız da burada. E, onlar da yaşanan e, olayları gelip zamanda defalarca gördüler. Özellikle kayısı üreticilerin ellerinde stoklar vardı. Bu stokların eritilmesiyle ilgili olarak Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'mızla Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı arasında bir protokol de imzalandı.